Bana sorarsanız bunu konuşmak için daha erken. Bir kere biz daha <laughs> Suriye'yi nasıl bir gelecek beklendiği konusunda bir hemfikir yok. Daha tünelin ucu görünmedi.
Yani Irak'tan farklı noktadayız.
Dolayısıyla Irak'tan farklı noktadayız. Kesinlikle, hem de çok farklı. Irak'ta dikkat ederseniz Türkiye olarak biz hem Şii Araplarla hem Sünni Araplarla hem de kuzeydeki Kürtlerle o Irak'taki iç savaşın bitmesinden sonra yakın ilişkiler geliştirip üç tarafla da aslında yatırım ilişkileri, ekonomik ilişkileri vesaire falan geliştirdik. Şimdi bu defa bir kere kuzeyde bizim asla muhatap kabul edebileceğimiz bir aktör yok. Bunu bir kenara bıraktık. Öbür tarafta Esed'le kısmen ilişkiler normalleşebilir. Yani kısmen diyorum, yani bu geleceğin nasıl şekilleneceğiyle ilgili bir durum. Öbür tarafta Amerika Birleşik Devletleri az önce arkadaşların ifade etti. Acaba İran'la birlikte Esed'in hakim olduğu bölgelerde nasıl bir inşa çabası içerisinde olacak, onu da merak ediyorum ki bence bu imkansız.